Merhaba, bugün size inversiyon aletinin nasıl kullanıldığını göstereceğiz. Kullanmaya başlamadan önce kontrol etmeniz gereken birkaç şey var. Öncelikle çoğu kullanıcı gibi siz de bu bel destek köprüsünü kullanmak isteyebilirsiniz. Tercihinize göre birkaç santimetre yukarı veya aşağı yerleştirebilirsiniz. Bu aslında vücudunuzun yapısına göre değişecektir. Dikkat etmeniz gereken bir sonraki şey ise bu kayış. Tam baş aşağı konumunda kullanmayacaksanız takılı olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde olduğunda masa belli bir yerde duruyor. Kayışı farklı açılar için de ayarlayabiliyorsunuz. Sonrasında masayı yatay konuma getirin ve boyunuza göre ayarlayın. Şimdi de kalçalarınızı masaya dayayın. Ayaklarınızı ayak bileği bağlama sistemine yan taraflardan yerleştirin. Alt tarafta kendi ekseni etrafında dönebilen bilek konfor düğmesi yüksek veya alçak ayara döndürülebiliyor. Bu, kullanacak kişinin ayak büyüklüğüne göre de ayarlanabilir. Ters dönmeden önce ayak bileklerinizi doğru şekilde bağlamanız gerçekten de çok önemli. Easy Reach kilidinin klik sesiyle yerine oturmasını sağlayın. Sırtınız egzersiz yatağında olacak şekilde kollukları kendinizi sabitleyecek şekilde tutarak yavaşça yaslanın ve derin bir nefes alın. Yatay hale geldiğinizde ellerinizi tutunma kollarından ayırmayın. Üst bedeninize doğru burada bir kan akışı başlayacak. Burada eğer yapabiliyorsanız ileri geri salınım yapabilirsiniz. Bu çekiş kuvveti sağlayacaktır. Belinize doğru eklem arası sıvı akışı olacaktır. Gördüğünüz gibi tutunma kollarını itiyor ve çekiyorum. Salınım için bir kolumu kaldırıp ileri geri hareketi bu şekilde de sağlayabilirim. Devam etmeden önce buradaki salınım hareketleriyle vücudunuz üst gövdenize doğru olan kan akışına ve eklem arası sıvının belinize doğru hareket etmesine artık iyice alışıyor. Tam baş aşağı duruşta çalışırken kollarınızı kullanarak salınım hareketine gördüğünüz gibi devam edebilirsiniz. Ben alıştığım için benim dirseklerimi kullanmam yeterli oluyor. Tabii hareketi yavaş yavaş yapmaya özen göstermelisiniz. Tabii ilk kullananlar için bu biraz zaman alacaktır. Zorlanırsanız yan taraftaki tutunma kollarından destek alıp salınım hareketinizi gerçekleştirebilirsiniz.
Kan akışı ve eklem arası sıvının hareketi böylelikle daha da artacaktır. İnversiyon aletinde gördüğünüz gibi kollarınız geride, bu konumdayken tek kolunuzu bacağınıza doğru kaldırın. Dilerseniz bir tutunma kolunu da kavrayabilirsiniz. Vücudunuzun yan kısmını esnetiyoruz. Belinizden yukarı, kollara, omuzlarınıza, trisepslerinize kadar esniyor. Alet üzerinde bu pozisyondayken rahatlamaya çalışın. Yerçekimi etkisinin yardımını hissedin. Burnunuzdan derin nefes alın, ağzınızdan verin. Rahatınızı bozmayın. Gördüğünüz gibi esneme yaptığım taraftaki dizimi biraz büküyorum ve bu belime iyi geliyor. Her iki taraf için de otuz altmış saniye sürelerle çalışabilirsiniz. Görüyorsunuz, dirseğimi başıma doğru getiriyorum. Kolumu kaldıraç gibi kullanarak esneme hareketlerime devam ediyorum. Derin nefes almaya devam etmeyi de unutmayın. Bir sonraki yapacağımız şey dönme hareketi olacak. Bu yüzden bu kolu göğsümüz üzerinden geçiriyoruz ve diğer kolsa başımızda tutmaya devam ediyoruz. Kolumu bu şekilde döndürüyorum. Masaya, alet gövdesine tutunabilirsiniz veya havada asılı da durabilir. Aynı şeyi otuz altmış saniye olarak diğer tarafta da tekrarlayın. Kolunuz başınıza doğru, diğer kol masaya veya alet gövdesine doğru. İyice gevşeyin, rahatlayın. Her zaman masada dört ila beş dakika boyunca kullanabileceğiniz bir açı seçin. En fazla on dakika yapın. Bu yeterli olacaktır. Zamanınızı şimdi gösterdiğim egzersizleri yaparak da geçirebilirsiniz. Sadece böyle durarak da. Size ayrıca boyun egzersizlerini de öneririm. Önce sola, sonra sağa, yavaşça.
Sırtınızdaki dekompresyonu arttırmak isterseniz, inversiyon masasının açısını da artırmanız gerekir. Ama önceden de dediğim gibi, başlangıçta zorlanmadığınız bir açıda çalışın. Daha sonra zamanla açıyı ve süreyi artırabilirsiniz. Alette geçireceğiniz süreyi dört dakikayı minimum, on dakikayı maksimum olarak düşünün. Kalan süreyi bu şekilde geçiriyorum. Şimdi baş aşağı duruş pozisyonuna geçiyorum. Buradaki duruş pozisyonumuza dikkat edelim. Benzer esneme hareketlerini görüyorsunuz. Dirseğim, omzum, bacaklarım arasında, vücudum yan tarafında esneme hareketi yapıyorum. Gevşemeyi ve derin nefes almayı unutmayın. Aynı şeyi diğer taraf için de yapıyorum. Esnedikçe tişörtünüz aşağı düşebilir, sorun yok. Şimdi de biraz dönme hareketi yapalım. Dönün, dönün, dönün. Gördüğünüz gibi başım mümkün olduğu kadar sabit kalıyor. Bu hareketler esnasında sağa veya sola çekmemeye çalışıyorum. Yer çekiminin kuvvetini hissediyorum. Baş aşağı duruş pozisyonundaki esnemelerimiz gördüğümüz gibi devam ediyor. Dizimi büküyorum. Bacağımdan başıma kadar yan tarafları esnetiyorum. Rahatlıyorum. Nefesime dikkat ediyorum. Diğer taraf için de aynı hareketi yapıyorum. Bir sonraki hareketim bu şekilde bir dönme hareketi olacak. Diğer yana da dönüyorum. Bekliyorum. İster geniş bir açıda olsun, ister baş aşağı duruş pozisyonunda olsun, kendinizi tekrar yatay konuma getirmek için tutunma kollarını kavrayabilir ve çekebilirsiniz.
Salınım hareketleri yapabilirsiniz. Bunu daha yavaş da yapabilirsiniz. Yatay konumdayken burada biraz bekleyin. on ila otuz saniye olabilir. Başlangıç konumuna gelmek için dizlerinizi bükün. Başınız dik konuma gelen en son bölge, unutmayın. Acele etmeyin. Masanın aşağıda oturmasını bekleyin. Yavaşça öne eğilerek ayak kilit sistemine yönelin.